Marvel severler hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Marvel'ın en sevilen karakteri Iron Man'in en güçlü 10 versiyonunu sıraladım. Kanala abone olduysanız gelin sıralamaya geçelim. 10 numara Iron Maniac. Dünya 5012'de ortaya çıkan Iron Maniac karakteri genellikle 616 Iron Man'in sahip olduğu pek çok güç ve yeteneği bünyesinde barındırıyor. Ancak bazı önemli farklara da sahip. Gelişmiş zırhı sadece bazı sihirsel saldırıları püskürtmekle kalmayıp aynı zamanda telepatik ve telekinetik saldırıları da bir ölçüde hafifleten bir nöral bastırma alanında oluşturabiliyor. Bu özel yetenekleri Iron Maniac'ı benzersiz ve etkileyici bir karakter haline getiriyor. 9 numara Ultimate Iron Man. Dünya 16.10'daki Iron Man'in zihni ve bedeni sonsuzluk taşına maruz kalma sonucunda değişerek herhangi bir bilgisayar sistemine fiziksel ve zihinsel etkileşimde bulunabilme yeteneği kazandı. Bu durum dünya genelinde neredeyse herhangi bir bilgisayar sistemine erişim sağlar. Bu güçlü yetenek Ultimate Iron Man'i listede 9. yapıyor. 8 numara Marvel Sinematik Evreni'ndeki Iron Man. Bu Iron Man'i anlatmaya gerek yok, zaten güçlerini hepiniz biliyorsunuz. Kesinlikle listede olması gereken bir Iron Man versiyonu. 7 numara Iron Lad. Iron Lad 40. yüzyıldan gelen nörokinetik zırhıyla dikkat çeken bir karakterdir. Bu yüksek teknoloji zırhı zaman yolculuğu yeteneğine sahip son derece gelişmiş bir teknoloji sunar. Iron Lad zırhını telepatik olarak kontrol edebilir. Ancak bu yetenek Superior Iron Man'in kullandığı simbiyot tabanlı zırhtan büyük ölçüde farklı bir teknolojiye dayanır. Zırh, Iron Lad'in düşüncelerine bağlı olarak şekil değiştirebilme ve oluşturduğu silahları değiştirebilme yeteneğine sahiptir. Bu özellikler Iron Lad'in teknolojik açıdan güçlü ve esnek bir karakter olduğunu vurgular. 6 numara Superior Iron Man. Superior Iron Man karakteri Axis çapraz etkinliği sırasında yaşanan bir tersine çevirme büyüsü sonucu ahlaki değerlerini kaybetmiştir. Bu durum zaten etik açıdan sorunlu olan Tony Stark'ı daha da kötü eğilimlere yönlendirmiştir. Ayrıca üzerinde endosim zırhını taşıyordu. Bu Venom ve Carnage'ı yaratan aynı uzaylı simbiyotik varlık temel alınarak tasarlanan bir sıvı metal zırhtı. Bu kombinasyon Iron Man'in karakterini temelden değiştirmiş, etik açıdan karmaşık bir anti kahramanın ortaya çıkmasına neden olmuştur. 5 numara Infamous Iron Man. Dünya 616'da Doktor Doom geçici süreyle Iron Man olur. Bu karakterlerin daha dikkat çekici birleşimi Infamous Iron Man formunda ortaya çıkar. Bu versiyonda karakter yalnızca Iron Man'in yüksek teknolojiye sahip zırhının yeteneklerini devralmakla kalmaz. Aynı zamanda Victor Von Doom'un etkileyici büyü yeteneklerine erişir. Marvel'ın en güçlü büyücülerinden biri olan Doom, madde ve gerçekliği manipüle etme yeteneği sergiler. Teknolojik ve mistik yeteneklerin benzersiz bir birleşimini sunar. Iron Man ve Doktor Doom'un bu birleşimi Marvel evreninin içinde güçlü ve çok yönlü bir karakter ortaya çıkarır. 4 numara Iron Goblin. 2011 Spider Island hikayesindeki Iron Goblin karakteri sadece en güçlü Iron Man varyantları arasında değil, aynı zamanda en etkileyici Green Goblin versiyonları arasında da öne çıkıyor. Bu Tony Stark varyantı sadece Iron Man zırhının güç ve yeteneklerinden değil, aynı zamanda Goblin formülünden de yararlanarak muazzam bir güç ve çok yönlülük elde etmiştir. Süper insanüstü güç, hız ve dayanıklılıkla birlikte gelen bir iyileşme faktörü Iron Goblin'i benzersiz ve etkileyici kılan özellikleri arasında yer alır. 3 numara Sorcerer Supreme. Marvel Comics dünyasında Doctor Strange'in birçok güçlü varyantı bulunmaktadır ve bunlardan birisi de Iron Man varyantıdır. Dünya 98-10 evreninde Tony Stark yüce büyücü olarak anılan bir karaktere dönüşerek özel bir büyü zırhı inşa eder ve Stark'ın teknolojik yenilikleriyle Doctor Strange'in olağanüstü sihirli yeteneklerini birleştirir. Zırh kendi içinde bir büyü veri tabanını barındırmanın yanı sıra Arc reaktörünün yerini alan Eye of Agamotto'yu içerir. Bu özellik zırhı herhangi bir boyutta en güçlü silahlardan biri haline getirir. 2 numara Iron Lantern.
Iron Lantern 1997'de gerçekleşen Amalgam Comics çapraz etkinliğinde Marvel ve DC evrenlerini birleştiren bir karakterdir. Bu özel kahraman Tony Stark'ın teknolojik dehasını ve Green Lantern'ın yeşil enerji güçlerini bir araya getirir. Özel olarak modifiye edilmiş zırhı sayesinde Iron Lantern yeşil enerji yapıları oluşturabilme yeteneğiyle güçlü bir süper kahraman haline gelir. Bu birleşim farklı evrenlerin öne çıkan özelliklerini bir araya getirerek benzersiz güçlü bir karakter yaratır. Ve geldik bir numaraya: Iron Hammer. 2018 Infinity War çizgi roman etkinliğindeki Iron Man karakteri, Iron Man ve Thor'un birleşiminden doğan Tony Stark'ın en güçlü hallerinden birini sunar. Stark Odinson olarak adlandırılan bu karakter, Asgardlı fizyolojisi sayesinde sanal ölümsüzlüğün keyfini çıkarırken aynı zamanda olağanüstü güç ve dayanıklılığa sahiptir. Ayrıca Mjolnir'ın adı verilen bir çekici elinde bulundurur. Bu çekiç olağanüstü güçlere sahip Mjolnir'in sahip olduğu gibi kozmik boyutta elektrik patlamaları yaratabilir. Bu silah aynı zamanda Iron Hammer zırhını ortaya çıkarır ki bu da Stark'ın dünyayı korumak için yürüttüğü mücadelelerde giydiği mistik bir zırhtır. Iron Hammer karakteri Madame Hell ve Malekith gibi güçlü düşmanlara karşı savaşmış çok güçlü bir Iron Man versiyonudur. Geldik sıralamanın sonuna. Daha birçok farklı ve güçlü Iron Man versiyonu var. Dilerseniz bir başka videoda onları da sizler için sıralayabilirim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.